ben bir hesap yaptım borsa ile ilgili. Yılın başından yılın sonuna kadar beklenen enflasyon kadar borsa gidecek olursa ki yıl başında 9800'ler civarında olması lazım. Bugünden itibaren yaklaşık %15-16'lık bir potansiyel var. Hem para piyasası fonları için hem vadeli mevduat için bir hesaplama yaptım. Vergisi düşülmüş haliyle dahi bugünden yılın sonuna kadar 3,5 aylık bir zaman var ve net %9,5'la 10 arası bir getiri elde edebiliyor yatırımcı. Hiç risk almadan. Emrah Bey selamlar. selamlar. Plus'a hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hemen sorularıma geçiyorum. Buyurun. Hem 250 bas puanlık bir indirim aldık. Metin Şahin olsa da olumlu bir indirimdi. 50 bas puanlık bir sürpriz vardı. Hazine tarafında 3 kat talepli Eurobond ihracına çıktık. CDS'imizde baktığımızda pandemi öncesi seviyelere döndü. Yani güzel şeyler oluyor gibi ama sizce Türkiye şu anda yatırım yapılabilir bir ülke mi? Borsa bunu fiyatlıyor mu yeteri kadar? Aynen öyle. <laughs> Şimdi bir kere 250 bas puan benim için sürpriz değildi. Çünkü Fatih Karahan'ın son açıklamaları, Mehmet Şimşek'in açıklamaları hatta ben 300 bas puan bile gelebileceğini düşünüyordum. Zaten yerimizde var. Gelmemesinin temel sebeplerinden bir tanesi işte politik risklerin hala başımızda olması. Borsanın da bu en yükseklerinden geri çekilmesinin sebebi biliyorsun bu İstanbul İl Başkanlığı meselesiydi. Şimdi bu hafta o konu biraz çözülür gibi olunca bence yeteri kadar bir alım gelmedi. Yani bir günlük bir alım geldi. Ondan sonra biraz böyle yavaş yavaş gidiyor. İşte onun sebeplerinden bir tanesi bu Vakıfbank Astor satışı olabilir. Oradaki likidite meselesi olabilir. Ama diğer taraftan da ihtiyatlı gidiş sürüyor. Doğru söylüyorsun. Ama ben, bana kalırsa 24 Ekim'e dava ertelendi ve yaklaşık 35 günden fazla zaman var. Şimdi Türkiye'de biliyorsun iyi şeyler hemen coşkuyla karşılanır. Kötü şeyler de çok olumsuz fiyatlanıyor. Yani volatilitesi çok yüksek ve İkisi de unutuluyor çok kısa sürede. Onun için ben en azından dava yaklaşana kadar bu az önce senin bahsettiğin niye fiyatlamıyor dediğin şeyin ben borsa tarafından fiyatlanacağını ve olumlu bir bir ay geçireceğimizi tahmin ediyorum önümüzdeki süreçte. Ama onun dışında CDS'imiz düştü vesaire vesaire fakat hala yüksek. Yani gelişmekte olan ülkelere göre bakarsak yüksek bu bir. İkincisi hala... 40 buçuk gibi çok yüksek bir faizimiz var düşmüş olmasına rağmen. Bunları unutmamak lazım. Hala çok iyi bir durumda değiliz temellerimiz anlamında. Diğer ülkelerde bazı bir takım siyasi vesaire konular olsa da ekonomiye direkt olarak oyun devam ederken kural değiştirici yönde müdahale çok fazla görmüyoruz biz. Bizde çok gördüğümüz için o hareketin boyutunu Türkiye'de biraz daha yükseltiyor onun için sanki önünde bir takoz olmuş gibi gözüküyor ama ben bir hesap yaptım borsa ile ilgili onu da söyleyelim. Yılın başından yılın sonuna kadar beklenen enflasyon kadar borsa gidecek olursa ki yıl başında 9800'ler civarında olması lazım. Bugünden itibaren yaklaşık %15-16'lık bir potansiyel var. Yani eğer yatırımcı derse ki borsa İstanbul BIST 100 2025'te %30 enflasyon kadar gidecek yani reel herhangi bir getiri olmayacak. O zaman şu andan itibaren %16'lık bir getiri potansiyeli var. Onu söyleyelim. O zaman hisse senetlerinde o yükselişin olduğu dönem aslında şu andan itibaren başlıyor mudur? Yoksa hala tabi hani bilançoları da görmemiz gerekiyor. Bir 2026'yı beklememiz gerekir mi? Şimdi çok ciddi bir baskılama oldu ve bu baskılanmanın da devam ettiğini görüyoruz. Bence buradaki ana katalizör dediğim gibi hukuki ve siyasi mülazalar. Onun dışında işte bilançosuydu vesairesiydi bunlar çok önemli ama 2026 en azından faizlerin belli bir seviyenin altına düşeceği bir yıl olacak yani şöyle söyleyelim benim yıl sonu projeksiyonum yaklaşık yüzde 36 gibi bir merkez bankası faizi önümüzdeki senede peyderpey bunun işte belki yüzde 27'lere yüzde 28'lere düş tabii şimdiden öngörmek zor ama en azından böyle söyleyebiliriz yıl başındayken yüzde 30 diyorduk mesela Evet, dolayısıyla biraz daha 2025'e göre daha iyi bir 2026 görme ihtimalimiz var bu temellere dayanarak söylüyorum ama şimdi Diğer tarafta da o odanın içinde kocaman bir fil var. Onu da konuşmak lazım. Yani bu dava meselesi ertelendi. Biliyorsun yani en ufak bunun şayiası bile %3-4 oynatıyor borsayı ve çok hızlı fiyatlıyor. Onun için şimdi sen öyle olunca da buraya yatırım yapma konusunda elin iki kere titriyor. Giren hafta sonu riskini almak istemiyor. İşte eli titreyerek giriyor. Eli tuşta bir taraftan gözü haberlerde, Twitter'da. Dolayısıyla böyle olunca da orada kalıcı bir yatırım olması zor hale geliyor. Soruna tekrar gelecek olursam bu işler çözümlenirse biraz bu konuda teskin olursa ortalık sulhe doğru bir geçiş olursa ben potansiyel olduğunu düşünüyorum. Peki şunu da merak ediyorum. Tüm yatırımcılar da merak ediyor. Yani hani öyle bir dönemdeyiz ki bir sürü belirsizlik var. Bir şeyler iyiye de gidiyor ama kimse de güvenemiyor aslında piyasaya bir noktada. Deutsche Bank 2026'ya ilişkin bir hedef fiyatı güncellemesi yaptı. Hem altın için hem de gümüş için. Böyle zamanlarda da zaten öne çıktığını biliyoruz. Altın için 3700 dolardan 4000 dolara yükseltti hedefini. Gümüş için ise 45 dolara çıkardı. Gerekçeleri ise hani döviz ve işte elverişli döviz ve faiz ortamı. Siz ne düşünürsünüz? Altında ve gümüşte Üç 3700'e geldiğimiz için 3700'lük hedefini revize etmek durumunda kaldı. Biraz öyle Şimdi oldu. Türkiye'deki yatırımcılar için konuşacak olursak bir kere az önceki yere tekrar dönüp oradan altına gelmek istiyorum. Ben %16'lık bir potansiyel olabilir derken şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ben yine hem para piyasası fonları için hem vadeli mevduat için bir hesaplama yaptım. Vergisi düşülmüş haliyle dahi bugünden yılın sonuna kadar 3,5 aylık bir zaman var ve net... %9,5'la 10 arası bir getiri elde edebiliyor yatırımcı. Hiç risk almadan. Şimdi hiç risk almadan %10 getirimi, bir miktar risk alarak %15 getirimi ya da bir miktardan fazla bir risk alarak %15 getirimi diye sorduğunuzda bunun cevabı zaten ikincisi olmadığı için gitmekte zorlanıyor borsa. Onun için bu alternatif getirileri de mutlaka göz önünde bulundurmak lazım. Altın ve gümüş tarafına gelecek olursak, ben oradaki hikayenin bitmediğini düşünüyorum henüz. Evet çok ciddi fiyatlamalar oldu. Ama sonuçta onu buraya getiren temel dinamikler hala orta yerde duruyor. İşte bunları sıralayabiliriz. Fed'in bağımsızlığına halel gelmesi diyebilirsiniz. Jeopolitik risklerin her geçen gün bence artıyor. Artması diyebilirsiniz. Doların egemenliğinin yavaş yavaş örselenip yerine merkez bankalarının özellikle rezervlerinde altın tutması diyebilirsiniz. Bunların hepsini momentum etkisi diyebilirsiniz. Bunların hepsini saydığımızda ben kıymetli madenlerde hala potansiyel olduğunu düşünüyorum. Ve Türkiye'deki yatırımcı da doğal olarak oraya yönlüyor. bir taraftan dolar riskini almamış oluyor altın alarak. Çünkü baktığın zaman doların da enflasyonu bugünden, var. evet, doların Bugünden yıl sonuna kadar piyasa katılımcıları anketine baktığımızda doların da altı buçuk falan gitmesi gerekiyor. Ki gider. Öyle, öyle gözüküyor. E şimdi onun üzerine biraz da altın ya da euro dolar paritesi yukarı gittiğinde o zaman zaten az önce bahsettiğim getirileri burada da elde etmiş oluyor hem de kur riskinden korunmuş oluyor. Onun için bence yatırımcıların hala alternatif olarak bu enstrümanları da portföylerinde bulundurması lazım. Zaten aylardır herhalde biz bu Tabii. seninle yaptığımız yayında bir portföy yapacak olsak ne diyorduk? Bir miktar faiz, bir miktar da altın diyorduk. Bir miktarda Amerikan borsalarını söylüyorduk. Ben şimdi bunun yerine böyle taktiksel olarak gir Türkiye borsasının da bir miktar ön planda olabileceğini düşünüyorum. Değiştirdiğim yerde şarkı olarak söyleyeyim. Şimdi o kafa karışıklıklarının bir sonraki adımına geçiyorum. Böyle sırayla ben size soracağım. Baktığımızda sizin son yazınızda gördüm. Son bir yılda yatırım fonu yatırımcı sayısı 5.26 milyondan 5.66 milyona yükselmiş. Bunu vurgulamışsınız. Hı hı. Bu değişimin ana itici gücü para piyasası fonları mıdır? Hisse yoğun fonlarda da aynı ilgi var mı sizce? Evet 400 bin kişilik bir artış var. Orada alt kırılımları da var. Bendeki veride hisse yatırımcılarından kaynaklanmıyor. Onu net evet, bir şekilde söyleyeyim. Evet cevabını bildiğim bir soruyu da vurgulamak için sordum. İki şeyden kaynaklanıyor. Hem hacimsel olarak hem adetsel olarak bir tanesi para piyasası fonları ve kısa vadeli serbest fonlar. Sadece para piyasası fonları değil. İkincisi de döviz serbest fonlar. Orada da muazzam bir bakiye var. Kişi adet anlamında değil ama hacim anlamında döviz serbest fonlarda çok ciddi bir giriş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla fona olan ilgi evet var ama bunu böyle genellemiş bir ilgi olarak söylemek çok kolay değil. Bahsettiğim kısa vadeli ya da para piyasası fonlarıyla döviz serbest fonlara çok fazla giriş oluyor. Bu da Türkiye'deki yatırımcının ne kadar bilinçli ve bu işleri yakından takip ettiğini ve getiri arayışı içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Çünkü baktığın zaman son bir yılda TL tarafta %60 civarı para piyasası fonlarından para kazanıldı. Diğer tarafta da döviz riskini almak istemeyen kişi artık doların az önce söylediğim gibi doların enflasyonunu da bildiği için dolar tutmak yerine parasını döviz serbest fonlarda tutarak dövizine de bir %6-7 yıllık getiri oradan elde edebiliyor. Bu iyi bir şey finansal okul yazarlığının artması anlamında. Evet yani burada beklentinizi soracaktım ama %9-9.5 gibi bir şeydi zaten konuştuk az önce sizinle. Faiz olarak mı diyorsunuz? Para mi? piyasası fonları. Evet yılın mi? sonuna kadar. Evet. Ben ben şöyle bir hesap yaptım. Şu anda Merkez Bankası'nın faizi 40.5. Önümüzdeki toplantıda bundan sonra iki toplantı var. Bir tanesi Ekim'de bir tanesi de Aralık'ta. İlk toplantıda 40.5'tan faiz 38'e düşerse, sonraki toplantıda da 38'den 36'ya düşerse ki bu senaryo gerçek olabilir pekala. O zaman para piyasası fonları da Merkez Bankası faizinden nemalandığı için ilgili günlerde bahsettiğim faizden nemalanan para yekünde %9.79-75 bir yılın geri kalan kısmında yatırımcıya faiz getiriyor ya da getiri sağlıyor. Faiz demek doğru değil çünkü katılım para piyasası fonları da var biliyorsun. Onlar da aynı şekilde getiri sağlıyor ve stopaj düşülmüş haliyle konuşuyorum tekrardan. Süper. Onun altını çizdim çünkü stopaj çok etkiliyor evet, %17,5 olduğu için. Ya bizim en başından beri konuştuğumuz portföyde bir de ABD hisseleri vardı. Evet. Orayla ilgili de biliyorsunuz bir faiz kararı aldık. FED faiz indirimini emek piyasasının zayıfladığı bir ortamda risk yönetimi adımı olarak tanımlıyor özellikle. Yıl sonuna kadar da ek bir 50 bas puanlık ilave indirim de beklediklerini gördük. FED'in bu kararını piyasalar için nasıl değerlendiriyorsunuz özellikle ABD hisseleri için diyeyim. Şimdi şöyle hakikaten istihdam kötü geldi. Biraz açıkçası Fed'i o yöne doğru zorladı. Yoksa tabii çok enteresan bir oksimoron var aslında Fed'in kararında da. Bir taraftan büyüme tahminlerinizi yukarı doğru revize ediyorsunuz. Enflasyonunuz beklenenin üstünde. Bilan çöküşültüyorsunuz. Evet hedefinize ulaşabilmiş değilsiniz. Ama bir taraftan da Faiz indiriyorsunuz. Yani aslında normalde olmaması gereken bir şey ama istihdam piyasasındaki bozulma ciddi anlamda Fed'i rahatsız etmiş durumda. E, dual mandate var biliyorsun ikili hedefleri var. Sadece enflasyon değil. Bir taraftan da çok ciddi bir politik baskı var. Bir de her zaman ne diyoruz Powell'ın başından beri? Too late Powell. Hep geç kalıyor. E, şimdi de acaba bu istihdam piyasasındaki bozulma ciddi bir ekonomik darboğaza sebep olur. Biz de geç kalmış olur muyuz? Eğrinin gerisinde kalmış olur muyuz korkusuyla? 25 bas puanlık bir indirim oldu. 11'e 1 alındı. Yeni üye, Beyaz Saray'dan gelen Trump üyesi. Evet, Trump'ın üyesi 50 bas puan bir indirim yönünde oyunu kullandı. Bunun tabii ki işler şimdiye kadar geldiği gibi gidiyor. Burada çok fazla bir sürpriz yok diyerekten. Ben Amerikan piyasalarını çok bozacağını düşünmüyorum. Bir, ikincisi bir indirim olmuş olması ve önümüzdeki döneme ilişkin indirimine devam edecek olması. Az önce bahsettiğimiz o kıymetli madenlere Buradan gelecek talebi de bence arttırıcı bir unsurdur. Artı Euro-Dolar paritesini de yine bu manada yukarı doğru atacak bir etki olarak bunu ben tanımlayabilirim. Şimdi tabii faiz kararı açıklandıktan sonra ve arkasındaki basın toplantısında çok enteresan fiyatlamalar gördük. Yani evet. bir anda altın çok yükseldi, Euro-Dolar paritesi çok yükseldi. Sonra çok ciddi geri çekildi. Yani o en yükseklerinden %1-1.5'a yakın gümüşte daha sert bir hareket oldu. Ama şimdi bugün baktığımızda tekrardan yerine geldiğini görüyoruz. Demek ki orta uzun vadede bana göre tekrardan dolar negatif fiyatlamayı etkileyecek bir karar gibi okuyorum ben Fed'in kararını. Euro doları da biraz açabiliriz aslında çünkü Avrupa Merkez Bankası biraz daha enflasyondan korkuyor ve sabit politika e, en son uyguladı. E, ama bir yandan da doların değer kaybını görüyoruz. Aslında euro dolardaki yükselişin temelleri bunlara dayanıyor değil mi? Evet şimdi bir ben euro dolar paritesindeki yükselişi Amerika'nın bir manada istediği bir şey olduğunu ve biraz da bilerek bunu tetiklediğini düşünüyorum. Çünkü hakikaten aslında bu bizi ta kapitalizmin başlan başladığı zamanlara kadar götürüyor. Yani Amerika'nın kafasında ya da Trump yönetiminin kafasında bir merkantilist politika var. Yani işte ihracat fazlası verelim. Daha fazla ülkemize altın gelsin eski eski tabirle söylüyorum. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Paranızın bir değersizleşmesi gerekiyor ki daha rahat ihracat yapabilin. Bu bir. Bir de Tarife ve tarife dışı engellerle sizin ülkenizden yapacağınız ihracatı kolaylaştırıp ülkenize yapılan ithalatı zorlaştırma gibi bir politikanız var. Maalesef dünya tekrardan 250-300 sene sonra tekrar aynı yere geri döndü. Dolayısıyla burada hem faiz indirimleri hem de az önce bahsettiğim meselelerden dolayı Euro-Dolar paritesi ta birlerden biliyorsun parite konuşuyorduk bir ara. Hı hı. 1.18 seviyelerine kadar geldi. Herhalde 1.20'ye kadar da bir süre gideceğiz gibi gözüküyor. Şey de sormak istiyorum size. Bu tüm gürültünün içerisinde geçenlerde Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır bir açıklama yaptı. Türkiye'nin nükleer enerjide yeni bir adım attığını belirterek yerli nükleer reaktör geliştirilmesi çağrısında bulundu. E şimdi biz Amerika tarafını araştırırken bu işte nükleer reaktör geliştiren şirketleri özellikle sürekli hani ön plana çıkarıyoruz Çünkü gelecek adına önemli işler yapıyorlar. Türkiye'de böyle işlere girişeceksek hangi şirketler olabilir? Türkiye böyle bir noktada nasıl ilerleyebilir? Bir sormak istedim size. Ya şimdi çok kolay bir iş değil. Bir kere çok önemli. Öneminin sebebi de az önce bahsettiğimiz bu Amerikan piyasalarının falan gitmesinin temel nedeni biliyorsun bu Magnificent Seven. Yani AI konusu, işte blockchain konusu aslında Hı. oradan neşet etti. Ne diyoruz? Bunların hepsi çok ciddi bir enerji sarfiyatı gerektiriyor. Dolayısıyla burada enerji konusunda da işte bu Rusya meselesine falan da bir yerden enerji tarafından bakıyoruz. Onun için nükleere tekrardan bir teveccüh oluştu. Bu işin başını çeken ülkelerden bir tanesi dünyada Fransa evet. ve onun da ekmeğini yediler zaten. Bu e, Rusya Ukrayna Savaşı'ndan en az etkilenen Avrupa ülkelerinden bir tanesi oldu. yenilenebilir de daha ön plana çıkan İspanya mesela daha az etkilendi. Dolayısıyla bu çeşitlendirme ve farklı enerji kaynaklarının bulunması çok önemli ve artık o büyük reaktörler değil küçük reaktörlerle de şirketler kendi nükleer reaktörlerle enerjilerini karşılamak istiyorlar. Çok büyük büyük şeyler yapılıyor. Özellikle cloud tarafında ve AI tarafında ön planda olan şirketler, yani bahsettiğim şirketler Google'lardan Nvidia'lardan vesaire bahsediyorum. Dolayısıyla Türkiye'de böyle bir şeyin yapılması için muhakkak bir teşvik sistemi ve kamu desteği gerekir. Onun dışında yabancı yatırım gerekir. Maalesef biz en azından rakamlara baktığımızda böyle bir yabancı yatırımın Türkiye'de çok fazla olduğunu görmüyoruz. İşte bu hafta hem Sayın Bakan söyledi hem de Mehmet Şimşek. Hazreti Maliye Bakanımız da benzer şeyleri söyledi. İşte yitak kredileri kapsamında vesaire vesaire ama yine de ölçeğin burada büyümesi gerekiyor. Yani Türkiye daha öngörülebilir bir ülke olursa o ölçekler büyüyecektir. Aksi takdirde zor. Yani hakikaten konunun en başındaki konuştuğumuz bu siyasi meselelerin gölgesinin ekonominin üstünden bir an önce kalkması gerekiyor ki bunlar gerçekleşsin kesinlikle yani baktığımızda şirketlere bu arada Amerika özelinde mesela Nvidia'lar zaten yani o büyük şirketler bu işten faydalanıyor ama daha yeni halk arzı olmuş mesela Oklo gibi şirketlerin falan da o bir yıl içerisinde ne kadar ciddi yükseliş kaydettiğini gördük. Çünkü hani talep var buraya yani özellikle nükleer reaktörlere. Evet. Yani, Türkiye'de de böyle bir şeye başlanması acaba hangi şirketleri nasıl etkiler özellikle merakımız diye belirteyim. Yani şimdi şir şirket ismini vermek doğru değil. Daha önce mesela işte bu Heat 30 vesaire çıktığında batarya üretilecek, şu olacak, bu olacak dendi. Yani olmuyor yani olmadı. Yani o zamandan beri işte ni niyetlenen şirketler var. O zaman halka açılan bu konuda bataryadır, aküdür, bu konularda ön planda olan şey olmadı yani. Ne hisseleri gitti ne yatırımın devamı geldi. Bizim Borsa İstanbul'da halka açık elektrikli araba yapacağım, otonom araç yapacağım diye Tabii. tavan tavan giden arkasından üç tekerlekli şey çıkan şirketlerimiz oldu. Onun için biraz yolumuz var. Bir haber akışını takip etmek gerekiyor evet. konuyla ilgili. Farkındalık sorusu olmuş olsun evet, en azından. E, Astor ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Iskontolu satışla ilgili? Yani şöyle, bir kere Astor konusunu daha önce burada konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Özellikle bu etrafımızdaki olayların çözül ve ihracata uygun şirketlerden bir tanesi biliyorsun. Sadece bölgeye değil ki bölgede burada gündemde aynı zamanda Avrupa'ya da yine ihracat söz konusu. Blok satış konusu iki türlü düşünülebilir. Bir tanesi Türkiye'nin şirketlerine olan yabancı yatırımcı teveccühünden bahsedebiliriz. Bir diğeri de şirket sahiplerinin riskleri göz önünde bulundurarak bu fiyatları da adil görerek paylarını ellerinden çıkarıyorlar mı diye negatif taraftan. Yani iki taraftan bakılabilir buraya. Bunu zaman gösterecek. Yani bu alanlar tekrardan bunları satacaklar mı? Onu ona bakacağız. Çünkü ortada bir şey yok. Atıyorum işte şirketin yüzde %20'sini aldık. Biz buraya ortak olduk vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Bunu daha çok bir portföy yatırımı olarak bakıldığı için. Ben iyi tarafından bakmak istiyorum şu anda. Peki, yani bir yandan da hisse fiyatının düştüğünü görüyoruz hı hı. E, haberle birlikte. E şimdi e, Aston yatırımcıları da acaba düştükçe toplayalım mı sorusu. Şimdi o her yatırımcının kendi analiz yöntemine göre değişir. Ama bu tarz blok satışlarda satışın iskontolu olması kadar doğal bir şey yok. Yani siz de toptan gidip bir şey almaya kalktığınızda tabii ki bir iskonto istersiniz. Onun için ben bu iskontoyu doğal karşılıyorum. Ama eğer bunun bir hafta önce bir değerleme yapıp Astro adil fiyatında olarak gören ya da alıma uygun gören birileri varsa bu fiyattan daha daha fazla almaları gerekir. Alıyorlar mı satıyorlar mı? İstersen ona. Bakalım çünkü şimdi paylara da 1 milyar doları aşan bir talep geldi evet. bir yandan. Yani evet. iskontolu bir satış var ama çok yoğun bir talep de var. Hı hı. E, hisse fiyatı düşüyor. O yüzden bu bir fırsat mı? Bir bakalım isterseniz. Böyle takas analizi, derinlik analizi. Bakalım. Ne durumda? Şimdi biliyorsun biraz Pro'da hem derinlik görüyoruz hem aracı kurumda alıyorum. Ta musunuz? Takas görüyorum. Valla kullanıyorum. <gülüyor> <gülüyor> derinlik tarafını kullanıyorum. Özellikle gün içerisinde. Ee, eğer hafta sonu falan bir şirkete ilişkin analiz yapacaksam da takasa bakıyorum. Burada şimdi Astor'un takasına baktığımızda dağılım olarak Citibank, Doce zaten ilk iki sırada görüyoruz. %27, %17 demek ki %44'lük bir yabancı payı var burada. Daha ufak şeyleri söylemiyorum. İlk 5 kurum iş yatırım, yatırım fonları ve garanti yatırım. Buradaki yatırım fonları da önemli. Yani yüzde %6'ya yakın bir yatırım fonunun burada olması önemli. Tabii yatırımcılar unutmasınlar ki takas T artı 2'yi gösteriyor. Yani biz bugün bakıyorsak aslında iki iş günü öncesine bakıyoruz. Buradaki takas da öyle çünkü her, her zaman böyledir. Dolayısıyla şey bu. Bir taraftan da bugünün fiyatına ve derinliğine bakalım. Evet tabii %1 kadar geri çekiliyor. Demek ki oturdu. Yani dün bir satış vardı, ciddi bir satış vardı. Böyle şeyler olur. Bir iki gün içerisinde bence hissede yerini olacaktır. Zaten ciddi bir alış satış olduğu gözüküyor. İşte şu anda da ekranda ben görüyorum. Aşina almayan yatırımcılar için söyleyelim. Alışlar ve satışlar var. İnsanlar buraya yatırımcılar. Kaçtan almak istediklerini, kaçtan satmak istediklerini ve altında da yine işlemlerin hangi aracı kurumlar üzerinden gerçekleştiğini burada görebiliyorlar. Bu önemli tabii. Kendileri eğer kerteriz olarak aldıkları bazı işte zaman zaman bo falan falan bahsediyoruz. Burada onu görebilirler. Şu aşağıda da sağ tarafta daha önce konuşmuştuk belki yapay zeka ikonuna bastığımızda ilgili analiz oluşturuluyor. Oradan da yatırımcı buradaki e, analizi yapay zeka üzerinden görebiliyor. Şimdi mesela bana burada bir takım bilgiler verdi. Diyor ki 110 fiyat seviyesinde 501 emirle 217 bin lotluk yoğun alım desteği var. Bu seviye son bir saatte %11 artışla güçlenmiş durumda. Demek ki 110 burada kritik bir şey. Yatırımcı bu 110'a düştüğünde alalım. Burası bir destek olarak çalışıyor. Yani derinlik analizini yine bu şekilde işte altındaki o yapay zeka üzerinden de rahatlıkla yapabilirim. Peki ağzınıza sağlık var mı eklemek istediğiniz bir şey? Teşekkür ederim. Yani yılın geri kalanı 3,5 aylık bir zaman kaldı 2025 için. Ben özellikle bir politik yumuşama olması durumunda maalesef söylemem gerekir ki benim bas senaryom değil. E, olması durumunda ciddi bir piyasalara teveccüh geleceğini düşünüyorum. Umalım ki öyle olsun. Umarız. O zaman görüşmek üzere. Görüşmek Hoşçakalın. üzere. Hoşçakalın. Herkese bol kazançlar.